Topraktepe Okulu'ndayız. altı B sınıfı. Ee, arkadaşlar Oku Düşün Paylaş programı ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ben de ben ben de adım Zeynep. Ben de çok güzel. Her bilgiyi öğreniyoruz. Cesareti, korkuyu, her şeyi öğreniyoruz.
Her şeyi öğreniyorsun. Evet.
Beğendim.
Adım Betül. Ben Oku Düşün Paylaş'ı çok sevdim. Her sene olmasını da çok istiyorum.
Adım İrem. Oku Düşün Paylaş çok güzel bir kampanya. Her zaman da e, gelişmesini istiyorum.
Adım Melike. Oku Düşün Paylaş'ı çok beğendik. Ee, her şey bir yarım bilgiler öğreniyoruz ama onları tamamlamak için Oku Düşün Paylaş'tan da yararlanıyoruz. Her zaman olmasını isterim.
Adım Esra. Oku Düşün Paylaş projesini çok sevdim. Ee, Her her zaman her her, her ay olmasını isterim. Çok güzel bir kampanyadı. Çok eğlendim.
Oku Düşün Paylaş e, fikrini, yani o projeyi çok beğendim. Çünkü kendi e, kitabımızı yaratıyoruz. Düşüncelerimizi defter, yani bu kitaba bu kitaba yansıtıyoruz. Ben bu projeyi çok beğendim. Her sene değil, dünya dünya ölene kadar olmasını istiyorum.
Çok teşekkürler.
Evet.